Abicim 15.000 lira para atmışsınız. 15.200 TL para atacaksınız.
200 lira ne parası?
Kantar parası.
Ne kantarı ya?
Abi gelirken kantara girdim. 200 TL bana kantar parası vereceksin.
Murat Bey bakar mısınız?
Sorun ne?
Abicim bana 200 TL kantar parası vereceksiniz. 15.200 TL.
Kardeşim faturada ne yazıyorsa ben onu ödedim size ya.
Ya faturada 200 TL yazmaz. O ayrı bir şey. Kantara girdim. Sizin yükü kantara soktum. Parayı ben tırcı olarak kendi cebimden verdim.
200 TL nasıl kantar parası olur ben onu anlamıyorum.
Ya kardeşim sen benim 200 TL'mi verir misin?
Kardeşim bu işe ben ilgilenmiyorum, patron ilgileniyor.
Ya sen muhasebe değil misin?
Ya ben faturada ne yazıyorsa onu veriyorum size. 15.200 yazmıyor, 15.000 lira yazıyor.
O zaman bana patronu çağır, patronla muhatap olayım.
Patron yok, yarın gelir, yarın geleceksin artık.
Ya ben Manisa'ya yük götürüyorum. Ben yarın 200 TL için mi geleceğim buraya?
Kardeşim bu işlerle ben ilgilenmiyorum, patron ilgileniyor. Aa, siz tırcılar da hep aynısınız ya.
Nasılız biz tırcılar?
Hep para peşindesiniz.
Hakkımız.
Ne yaptı kardeşim hadi ya. Ama bunları niye burada sokuyorsunuz?
Bu hep aynı, hep böyle.
Dayı sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Kardeş hop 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 ne oluyor ne oluyor hayırdır?
200 TL'mi almadan ben buradan şuraya gitmem. Benim 200 TL'mi verin.
Ya Apo yok mu 200 TL üzerine?
Ben anlamam.
Ulan zaten 200 liram vardı. Al, al.
Şöyle abi en başta verin şunu ben gideyim. Allah Allah. Ne uzatıyorsun? Kazandığımız 200 TL zaten. Mazot olmuş kaç para? Bir arabanın lastiği 20 bin lira.